Aziz Danışmanlık'tan merhaba. Bu videomuzu özellikle üniversite okumak isteyen gençlerimiz için çekiyoruz. Konumuz üniversiteye yerleşmek isteyen vatandaşlarımızı hangi durumlarda, hangi belgeler hazırlayarak hangi bölümleri sınavlı veya sınavsız yerleşebilir konusunda sizi bilgilendirmek için bu videomuzu çekmiş bulunuyoruz. Tabii ki Türkiye'de yaşayan yabancılar veya yurt dışından gelmek isteyen, yani üniversite okumak için gelmek isteyen vatandaşlarımızı ilgilendiren bir konu. Eğer siz de Türkiye'de bir üniversite okumak istiyorsanız tabii ki bilgi almanız şarttır. Yani bilgi hangi konuda? Özel mi tercihiniz veya devlet üniversitesi? Tabii ki bunu ayırt etmeniz şart. Hangi bölüm okumak istiyorsunuz? O seçtiğiniz, yani sizin seçtiğiniz bölümü okuyabilecek misiniz? Veya bir uzmana, bir yardımcıya, bir bilgiye mi ihtiyacınız var? Tabii ki herkes seçimini doğru bir şekilde yaparsa onu kolay bir şekilde tamamlayabilir. Siz de doğru bir şekilde üniversite okumak istiyorsanız Aziz Danışmanlığı tercih edebilirsiniz. Vatandaşlarımız, şimdi Türkiye'de 2022 yılda, yani 2021-2022 senesinde üniversite okumak isteyen vatandaşlarımıza sınavlı, sınavsız, özel, devlet üniversitelerinde okumak üzere yardımcı oluyoruz. Tabii ki size yurt dışından ararsanız davetiye gönderiyoruz. Yurt içinden ararsanız sizi yerleşme konusunda, yani üniversite kazanma konusunda yardımcı olarak sizi direkt kayıt yaptırıyoruz. Tabii ki başvuru sonucunda, yani sonuca göre bu işlemler oluşur. Türkiye'de sınavlı, sınavsız üniversitelerimizin başvuruları devam ediyor. Tabii ki siz de geç kalmayın. Zamanında bizi arayarak veya üniversiteleri takip ederek bu durumlardan, duyurulardan haberdar olabilirsiniz. Türkiye'de üniversite okumak isteyen vatandaşlarımız bize ulaşabilir. Tabii ki çok basit birkaç belge ile sizi üniversiteli yapabiliriz. Herkese şimdiden başarılar diliyorum. Bizi telefon numaralarımızdan veya diğer Facebook gibi, WhatsApp gibi diğer uygulamalar, internet sayfaları üzerinden bizi takip edip ulaşabilirsiniz. Şimdiden herkese tekrar başarılar diliyorum. Bizi takip etmeyi, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Diğer videomuzda görüşmek üzere.